Çok üşüyorum. Şurada yatayım. Bu da kim? Benim mahallemde ne işi var? Hey kalk, uyan uyan. Benim mahallemde ne işin var? Ne oluyor ya? Sen de kimsin? Arkadaş olmak için mi geldin? Ne arkadaşı ya? Senin benim mahallemde ne işin var? Burası benim evim. Ben sokakta kalıyorum ve burası benim evim. Ama ben de sokakta kalıyorum. Yetim çocuğusun işte. Ama sen de sokakta kalıyormuşsun. Ben değilim ama. Hemen git buradan. Ne oldu? Senin baban yok mu ayrıca? Ama bu çok... Babamın olmaması onu ilgilendirmez.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Of, yürüdüm yürüdüm o çocukla karşılaşmadım. Neyse ben şurada da yatayım. Hatta o da ne, ileride bir kulübe var, oraya gideyim. Tamam, buraya sığınayım. Ne yapıyorsun sen ya? Git git. O beni ezdin. Ya ben ayrıca sana burada dur demedim mi? Git dedim ben sana. Git, burası benim evim. O çocukları barıştırmam lazım. Ama nasıl? Nasıl işte, nasıl? Neyse. Onlar tekrar bir kavga edince ben sorarım onlara. Gideyim.
Fırtın dalgalarında kayboldu bak çocukluğum.
Beni istemiyorlarsa ben nerede kalabilirim ki? Buldum. Aa, ama benim param yok ki. Keşke diskoya gidebilseydim. Şöyle dans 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 ederdim. Param yok. İşte aslında o çocuğun dediği gibi ben de bir sokak çocuğuyum. <laughs> Göreve hazırım. Ama birazcık daha bekleyeyim. Belki öteki çocuk da gelir.
Ya sana ne kadar diyeceğim artık. Benim burada durma. Ya ama benim gidecek bir yerim yok ki. Çocuklar ne oluyor bakayım? Benim evimde duruyor. Ama bura kimsenin evi değil ki. Burası bir sokak. Ama ben de sokakta yaşıyorum. Ben de. Burada 81 tane il var. Ve bu 81 tane ilin sokakları senin mi bakayım? Evet. Hayır tabii ki de yani biz de durabiliriz. Belki bizim de evimiz olmayacak. Biz de yaşayabiliriz. Ve şimdi siz barışın hemen. Çocuklar hadi ama. Özür dilerim. Sizce kim özür diledi?